Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yine bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bu yine köy incelemeleri videosu. Şimdi hemen ilk köyümüze geçelim. İlk köye geçerken zaten çok büyük bir problem yaşamayacağım. Çünkü benim klanımdaki Mustafa'nın köyünü ziyaret edeceğiz. Hemen şimdi ilk köye geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, Mustafa'nın köyüne geldik. Mustafa zaten bizim klan liderimiz ve yani köyüne baktığım zaman zaten bize bol bol bağış yapıyor. O yüzden hiçbir eleştiri yapmayacağım diye bir şey yok. Yine yapacağım. Şimdi baktığım zaman duvarlarını basmamışsın. Ama köyün savunma açısından ve köy zorluğu açısından gayet güzel bir köyün var. Yani zaten klan savaşlarında, klan savaş liglerinde görüyoruz. Köyünü kolay kolay üçleyemiyorlar. Yani güzel bir köy var karşımda. Yani belediye binası ağır savunmaları yükseltmişsin. Yani bu çok önemli şeylerden bir tanesi. Ağır savunmaların yüksek olması. Onun haricinde işçilerin de boş durmuyor. Evet, hiçbiri boş durmuyor. Hepsi çalışıyor. Bu da çok güzel. Onun haricinde bir profiline bakalım. Profiline baktığımız zaman da şimdi hero'ların çok iyi durumda. Kralın 61, kraliçenin 67, büyük koruyucunun 37, şampiyonun ise 8 olması gayet iyi. Atlatmayı yükseltebilirsin, zehiri yükseltebilirsin ama zehiri yani yıldırımın ve öfken gayet iyi durumda. İyileştirmen de aynı şekilde, buz da aynı şekilde. Buzu bana attığın zaman 5. seviye falan oluyor sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Yeni güncellemeyle birlikte öyle olmuştu ya. Buz bayağı güzel iş yapıyor yani. Sen aslında kullandığın her şeyi yükseltmişsin. Yine ejderin hemen gözüme çarptı. Ejderin de gayet güzel. Zaten çok güzel hibrit saldırıları yapıyorsun. Binici, madenci. Yani yaptığın savaşlar güzel. Ben de senin kanalını takip ediyorum. Takip etmeyen varsa ki yoktur diye tahmin ediyorum. Musti Clash yazdığınızda hemen çıkıyor. Yani şimdi bakıyorum. Ejder'in gayet iyi durumda. Aslında sen <clears throat> bana, yani bana dediğim köy olarak gayet güzel ilerlemişsin. Ama sen yine aynı şekilde köyü hızlı basmışsın. Yani erken basmışsın. Büyük ihtimalle ben de belediye binası 14'e geçene kadar, 14'te geldiğim zaman ben de büyük ihtimalle hızlı basacağım. Bunu hepimiz yapıyoruz. Çünkü bazen bir şeyleri daha fazla kullanmak iyi oluyor. Yani bazı şeylerden daha fazla yararlanmak iyi oluyor. Eğer köyünüzün ağır savunmaları bittiyse, duvarlarınız da çok gerideyse basabilirsiniz. Ama bunu tabii ki belediye binası 12'den sonrası için söylüyorum. 12'den öncesi için söylemiyorum. Yani belediye binası 9'da da savunmalarınızı fullemeden belediye binası 10'a geçin demiyorum kesinlikle. Lav tası balon saldırısı da yapabilirsin. İşte biraz zehiri yükseltirsen iyi olur ve kazanılan savaş yıldızların 1428 gayet iyi.
Yani şöyle hemen bir köyüne geçelim de biraz da orada konuşayım. <laughs> Yani mesela ben çok isterdim böyle bir köyümün olmasını. Köy düzeni de gayet güzel. Ve ağır savunmaların gayet iyi durumda. Ayrıca şöyle bir durum var. Şimdi sen yaptığın saldırılardaki birliklerini de yükseltmişsin ya. Senin karşına çıkan köy, yani seni üçlemesi biraz zor. Çünkü yani bu belediye binası 14'te. Yani şimdi sizi şey mi koruyor? Okçu kulesi mi koruyor? Yoksa şey mi? Kaya saçar mı koruyor? Yani bu biraz tartışılır tabii ki. Tabii ki bu önemli. İşte okçu kulesi, büyücü kulesi gibi top. Bunlar önemli tabii ki ama yani sizi asıl koruyan kaya saçar ve kartal topu ve kartal topunun 4. seviye, kaya saçarı da 2. seviye yapmışsın. Gayet güzel. Yani ben senin köyünü çok beğeniyorum zaten. Hani videoda da bunu söyleyeyim tekrardan. Ben senin köyünü çok beğeniyorum. Çok güzel bir şekilde ilerlemişsin. Yani başarıların devamını dilerim. Aynı zamanda YouTube'da da öyle. Umarım çok daha iyi yerlere gelirsin ki hak ediyorsun bence. Çok fazla çalışıyorsun bunun için. Hatta ben bazen işte sınavlar var falan filan diyorum böyle. <laughs> Yetiştirmeye çalışıyorum ama sen yine de her gün video atıyorsun. Yani gerçekten başarıların devamını dilerim. Umarım hak ettiğin yere gelirsin diyorum. Hemen şimdi bir sonraki köyümüze geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci köyle karşınızdayım. Ama şimdi burada bir açıklama yapmak istiyorum. Şöyle ki ben bu köyü şu an 10 Haziran'da, yani bu köy incelemesi iki video var. Diğeri de kaçta gelecek? Hemen bir bakayım, önümde var. 30'unda gelecek, bu ayın 30'unda. Bu 22'sinde gelen. Bu ikisini kayıt olarak çekiyorum şu an. Ayın 10'unda çekiyorum. Çünkü benim Haziran'ın 21'i ile Temmuz'un 2 arası finallerim var. Ve bu yüzden hani işte 22'sinde ve 30'unda video atamazsam hani sıkıntı yaşanmasın diye bunları çekiyorum. Umarım paylaşmak zorunda kalmam. Yani kayıt şeklinde paylaşmak zorunda kalmam. Kendim yeniden inceleyip paylaşabilirim. Ama eğer zamanım kalmazsa ve hani çekemezsem lütfen beni mazur görün. Umarım bütülere de kalmam. Finalleri verir geçerim. Neyse şimdi çok lafı uzattım. 140. seviye lider, belediye binası 11 gayet güzel. Baktığım zaman Lotus 4, aynı zamanda madenci 5. Yani bu gayet güzel ilerlemişsin. Ben baktığım zaman hani şu eksik bu eksik diyebileceğim bir şey yok. Hani şunu yükseltseydin diyebilirim. Ama bu boş konuşmak olur. Neden? Çünkü laboratuvarda yapabileceğin şeyler sınırlı. Yani zaman istediği için sınırlı.
Hani şunu bunu hepsini birden yapamazsın. Ama şu an gittiğin yol güzel. Ben beğendim senin gidişatını. Valkür 5 ki Valkür saldırıları da yapabilirsin. Golemin de 5. Yani gerçekten çok iyi ki kraliçe yürüyüşü için de şifacın 5. Gayet güzel. Zaten kraliçen 43. seviye. Kralın 37. Büyük koruyucun 11. Büyük koruyucunun 11 olması da gayet iyi. Onda bir level gelişiyor yeteneği. Evet, yine konuşamadım. Yeteneği gelişiyor. Baktığım zaman zehirin 5 olması iyi. Büyülerin gayet iyi. Büyülerine bir laf söyleyemem açıkçası. Yani doğruyu söylemek gerekirse. Herhangi bir şey dersem çarpılırım artık. Şimdi hemen bir köyünü ziyaret edelim. Evet arkadaşlar, köyüne baktığımız zaman da karşımda çok çok güzel bir belediye binası 11 var. Yani gerçekten ben çok beğendim her şeyiyle. Duvarlarını bitirmişsin bile yani. Daha ne olabilir ki? Yani savunmalarını da yükseltiyorsun. Bu 9. seviye, bunu da 9. seviyeye veriyorsun. Aynen. Ve hani her şeyin çok güzel durumda. Bence sen şu X yaylarını 5. seviye yaparsan, bu 4, bu da 4 aynen. X yaylarını 5. seviye yaparsan çok da şeyin yok. Zaten cehennem kuleleri 5. Aynen. Bence senin hatta yani çok fazla bir zamanın kalmamış. Senin artık bence belediye binası 12'ye geçmen gerekiyor. Çünkü her şeyin çok güzel bir şekilde ilerlemiş ve hani gayet güzel bir belediye binası 11 var karşımda ve 11'de bir işin kalmamış. Bence sen şu X yaylarını 5 yaptıktan sonraki şu kaç? Bu 5 zaten. Şu ikisini de 5 yaptıktan sonra bu oluyor zaten. Bunu da 5 yaparsın. Sonra belediye binası 12'ye bas. Bence daha fazla oyalanma. Duvarların bitmiş. Her şeyin bitmiş. Yani senin çok güzel bir şekilde oynamışsın. Yani bu seviye belediye binası 11'e kadar çok güzel bir şekilde ilerlemişsin. Ya bu da karşımızdaki köyden bu belli oluyor zaten. Ben çok beğendim köyünü gerçekten. Benim de oynayış tarzımla aynı. Ve şöyle düşünüyorum. Yani iyi bir oyuncu olduğunu da düşünüyorum ayrıca. Çok güzel ilerlemişsin. Bence sen belediye binası 12'ye geç. Çünkü artık işin kalmamış. Belediye binası 11'i neredeyse maxlamışsın. Neredeyse demeyeyim, maxlamışsın ile diyebilirim. Laboratuvar hiçbir zaman bitmez. Laboratuvarı beklemeyin. Yani laboratuvarı beklerseniz iksiriniz, altınınız, kara iksiriniz boşa gider. Laboratuvarı illa bekleyeceğim, işte laboratuvar fullleyip geçeceğim derseniz ki bence laboratuvarı beklemeyin. Yani ben her zaman bunu söylüyorum. Laboratuvar benim düşüncem, benim oynayış tarzımda. Laboratuvar beklemeyin. Çünkü hiçbir zaman max olmaz. Eğer max olmasını beklerseniz de oyunda çok geri kalırsınız. O yüzden ilerleyin. Kullandığınız askerleri yükseltirsiniz. Karşımda çok güzel bir belediye binası 11 var. Gerçekten eline emeğine sağlık diyorum. Yani başarıların devamını dilerim. Zaten bu şekilde oynamaya devam edersem çok güzel bir belediye binası 14, hatta belediye binası 15 kendine çok güzel belediye binası 15 olursun diyorum. Başarıların devamını dilerim. Hemen şimdi bir sonraki köye geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an karşımızda 247 level belediye binası 14 bir köy var. Baktığım zaman yani şöyle ilk bakış olarak güzel. Yani sen zaten çoğu şeyi maxlamışsın. Kullandığın şeyleri büyük ihtimalle maxladın. Ve kahramanların durumu da gayet iyi. Yani yorumlarda şey yazmışsın sanırım, işte uzun süredir girmiyorum, arada bir giriyorum çıkıyorum, petleri pek fazla işte şey yapamadım falan diye. Ama zaten bunu 4 yapmışsın. Ve hani ben senin köyüne baktığım zaman köyün kötü değil. Gerçekten çok güzel bir köyün var. Yani neden yorumu öyle yazdım bilmiyorum. Yorumu okuyunca dedim herhalde erken basılmış bir belediye binası 14 ama tam zamanında güzel bir şekilde basmışsın. Çoğu şeyin max olmayan şeylerini de çok sık kullanmadığın için maxlamamışsın ki büyük ihtimalle. Çok güzel. Lav tazısı balon saldırısı yapabilirsin. Binici madenci saldırısı yapabilirsin. Aynı zamanda cadın 5, yani cadı saldırıları yapabilirsin. Atıcı saldırısı yapabilirsin. Atıcın 5, golemin 10, ejderin 8, yani gayet iyi. Senin köyün gayet iyi. Ben çok beğendim. Büyülerini de aynı şekilde çok beğendim. Büyük ihtimalle yıldırım kullanmadığın için yükseltmedin. Kullanmıyorsun diye tahmin ediyorum. Ama yıldırımı da yükseltirsen senin açından iyi olur ki savaşlarında, klan savaşlarında zehirin 7 bayağı güzel bir şekilde iş yapar ki kazanılan şöyle siz de görün, kazanılan savaş yıldızları da 2000 gayet iyi. Yani ben senin köyünü çok beğendim. Gerçekten çok güzel bir köyün var. Hero'ların seviyesini de beğendim. Petlerin 4, yani şöyle söyleyeyim. Petleri eğer para basmadıysanız oyuna, para yatırmadıysanız ve yavaş yavaş ilerliyorsanız, yan hesaplarınızda varsa ve bu oyunu profesyonel bir şekilde oynamıyorsanız ki ben oynamıyorum, sizin de oynadığınızı düşünmüyorum. Çünkü <clears throat> oyunlar eğlence amaçlı oynanır. Eğer bir şey profesyonelliğe dönüştüğü zaman gerçekten çok sıkıcı olur. Bu bir meslek değil. Yani şu an bizim yaptığımız bir meslek değil. Ki meslek de olabilir oyun oynamak. Ben bundan bahsetmiyorum ama bizim yaptığımız bir meslek değil ve bu şekilde ilerlemek gayet normal ve gayet doğal. Eğer karşımda bir şey olsaydı böyle ben profesyonel oynuyorum falan desem sen bu köyü ne yaptın, niye böyle yaptın derdim. Ama sen bir oyuncu olarak, güzel bir oyuncu olarak, iyi bir oyuncu olarak gayet iyi ilerlemişsin. Ben şimdi hemen bir köyünü ziyaret etmek istiyorum. Evet, köyünü ziyaret ettiğimizde de karşımda çok güzel belediye binası 14 var. Duvarların 14. seviye çoğu. Onları yükseltirsin, o hiç problem değil. Zaten hepsi basılmıyor. Bir kısmı basılabiliyor. Hiç belediye binası 14 olmadığı için bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Cahilliğime verin. Onun haricinde yükseltmelerini yapıyorsun zaten. Bence gayet güzel yani. Bu köyü çok güzel belediye binası 14 max yapabilirsin. Ben bir eksik bir şeylik görmüyorum. Çok güzel bir şekilde ilerlemişsin. Evet, belediye binası 14'e geçtiğimiz zaman da Geçildiği zaman da hemen böyle her şeyi birden yükseltemiyoruz. Sıkıntılar çıkıyor. Ki yani bu gayet normal. Zaten bir oyunu başlayıp bir gün içinde, iki gün içinde, bir hafta içinde maxlarsanız o oyun sıkıcı olur. Bu oyunun güzelliği de bu. Zaman ve emek istiyor. Ve sen zamanını ve emeğini vermişsin benim gördüğüm kadarıyla. Köy binan gayet güzel. Ben çok beğendim. Yani bence gayet güzel bir köyün var. Bu köyle oynamaya devam etmelisin ve ayrıca hani yükseltmelerin de devam ediyor. Bence çok güzel. Ben çok beğendim köyünü. Emeğine, eline sağlık diyorum. Gerçekten başarıların devamını dilerim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş da videonun sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.